Merhaba.
Merhaba. Bugün Arya ile sizin için, sevgili TOÇEV ailesi için çok güzel bir tarif hazırlıyoruz. Ne yapıyoruz Arya? En sevdiğimiz
Elma, tarçın ve cevizli muffin yapıyoruz.
Evet. Çünkü 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve
Çocuklar Bayramı.
Evet, Çocuk Bayramı ve biz bunun için size özel bir tarif hazırlıyoruz. Malzemelerimiz hazır. Arya başla bakalım. Neyle başlıyoruz? Onu da sen bakalım. Peçetemizi silelim. Hoppa. Al bakalım peçeteyi. Evet. Güzelce çırpıyor Arya. Yumurtanın bütün sarıları ve beyazları birbirine karışacak. Gösterelim mi biraz kameraya? Hop, içini görebiliyor musunuz? Bakın, karıştı. Birazcık daha çırpalım. Ne katıyoruz? Sırada gösterelim kameraya.
Sen söyle.
Neyimiz var? Biz kahverengi şeker seviyoruz.
Sen söylüyorsun.
Beyaz şeker de olur.
<laughs>
Dut kurusu da olur şeker yerine. Kuru üzüm de olur. Biz bugün Hindistan cevizi şekeri kullanıyoruz.
Çok kullandık.
Evet, Hindistan cevizi şekerini çok seviyoruz gerçekten. Şimdi zeytinyağımızı koyuyoruz. Kullandığımız bütün malzemelerin ölçüleri yazıyor olacak tarifte. İyice karıştırıyoruz.
Zeytinyağı kokuyor.
Zeytinyağı çok güzel kokuyor. Biraz zeytinyağı ekledik. Zeytinyağı kabarmasını sağlıyor. Ben çırpayım, sen koy.
Sen söyle.
Sütümüzü koyuyoruz. Hoppa.
Hepsini.
Tamam, bence yeterli. Biraz malzemelerimizi fazla fazla hazırlamıştık. İkimiz de göz kararı koymayı seviyoruz Arya'yla.
Şimdi elma.
Ne koyuyoruz? Elmalarımız var. Elmalarımızı rendeledik. Bir elmayı rendeledik.
Şimdi şöyle koyacağım, böyle koyacağım.
Şimdi bunu koyuyoruz ama birazını ayırıyoruz. Niye Arya?
Üstüne koyacağız.
En son muffinlerimizi yerleştirdikten sonra böyle kaplara üstlerine birer parça elma koyuyoruz.
Git anne. Anne. Ne yapıyorsun?
Koyduk, tamam. O kadar bize yeter değil mi? Yeter mi? Yarısını da yiyoruz malzemeleri. Karıştır bakalım elmalarını da.
Önce sıvı malzemelerin hepsi karışacak. İyice. Önce bence cevizi de koyalım.
Şimdi
Hop. Karıştıralım. Cevizlerimizi birazcık dövdük havanda, ezdik. Değil mi? Biraz iri parçalar yaptık ki kıtır kıtır ağzımıza gelsin muffini yerken.
tarçın.
Şimdi tarçınımızı karıştırıyoruz. Her yerine gelsin, karıştıralım. Çok güzel. Bir çimdik tuzumuz var değil mi Arya?
Çok az.
Çok az. Çünkü tuz şekerin tadını, yemeklerin tadını birazcık bir tık daha ortaya çıkartır. O yüzden tatlılara bile birazcık tuz koyuyoruz.
Şimdi sondan bir tane.
Sıra. Evet, una geldi. Al bakalım.
Hepsi mi?
Koy bakalım ne kadar alacak.
Şimdilik yeter.
Yeter. Birazcık da kabartma tozumuzu da koy istersen.
Koyacaktım bizi.
<laughs> Biraz daha un koymak istiyorsan koyabilirsin. Onu kabıyla koysan daha iyiydi. Ellerimiz tabii günde 10 kere yıkamaktan tertemiz ama yine de kaptan döksek daha temiz olur.
Dın dın.
Evet, hazırladığımız kabartma tozumuzu da dökelim.
Du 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 du.
Eşit bir şekilde. Evet, topak olmasın.
Bitti.
Karıştır bakalım. Bu arada şunları da göster Arya. Biz böyle küçük Türk bayraklarımızı hazırladık. Ne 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 ne. Türk bayraklarımızı kameraya yaklaştıralım Arya. Biraz daha un koymamız gerek. Evet. Türk bayraklarımızı bastık printer'da. Sonra arkalı önlü yapıştırdık. Arasına da kürdan koyarak yapıştırdık. Böylece muffinlerimizin üstünü 23 Nisan şerefine Türk bayraklarıyla süsleyeceğiz.
Anne bence çok fazla. Yağ mı koyayım, süt mü koyayım?
Oldu mu? Biraz süt mü eklesek? Biraz katı oldu kıvamı şimdi. Koyalım biraz daha süt. Tamam. Bence biraz daha yağ ekleyebiliriz. Çok yapış yapış olmasın. Koy. Koy, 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 koy. Biraz daha koyabilirsin. Koy, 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 koy. Güzel kabarsın. Evet. Nasıl? Sence hazır mı?
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz?
Hı?
Küçük bir hamur mu yapmak istedin kenarda?
Hı hı.
Ama suyla olur hamur. Olma suyla olur.
Bak.
<laughs> Yağlı hamurcuklar oldu. Evet. Muffinimizin kıvamı kek gibi. Belki kekten bir tık daha kalın oldu. Şimdi bunu
Anne çıkmıyor.
kaşıkla alıp kaşıkla muffin kaplarına koyuyoruz. Beyaz muffin kapları seçtik. Çok doldurmuyoruz çünkü kabarınca çok taşıyorlar. Ve bitmiş halini de videonun sonunda tekrar göstereceğiz. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız
Kutlu olsun.
kutlu olsun.